Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün size hem sütlü hem meyveli, oldukça lezzetli hem de çok hafif bir tatlı yapacağım. Gördüğünüz gibi malzemelerimi önüme aldım. Oldukça az malzemeyle çok lezzetli bir tatlı yapacağız. Vakit kaybetmeden hemen tarifimi yapmaya başlayayım isterseniz. E, tatlımın adından da gördüğünüz gibi portakallı bir tatlı. Bunun için burada portakal suyumu sıkıp hazırladım. Bütün malzeme listesini açıklama kutusunda bulabilirsiniz bu arada. Hatırlatmadan geçmeyeyim. Öncelikle portakallı pelteyi pişirerek tarifime başlıyorum. Burada üç yemek kaşığı nişastam var. Nişastayı kabıma alıyorum. Nişastanın üzerine beş yüz milim yani iki buçuk su bardağı portakal suyu ekliyorum. Ben portakal suyunun posalarını süzmedim. O şekilde daha çok hoşuma gidiyor. Size de öyle tavsiye ediyorum ama tabii eğer ondan hoşlanmıyorsanız süzebilirsiniz de. Hatta hazır portakal suyuyla bile bu tatlıyı yapabilirsiniz. Önce nişastayı eritiyorum. Nişastanın hiç topaklanmadığına emin olduktan sonra da yarım su bardağı toz şeker ekliyorum. Ee, portakal şu an çok tatlı. O yüzden yarım su bardağı şeker yetiyor. Eğer sizin portakalınız ekşi çıkarsa bir su bardağına kadar çıkarabilirsiniz toz şekeri. Şimdi bu karışımı ocağa alıp iyice kıvam alana kadar pişireceğim. Evet, artık kıvam almaya başladı. Hemen ocaktan kaldırmayacağım. Bir otuz saniye daha tutacağım ocakta. Bu arada zaten karıştırmayı da hiç bırakmadım. Evet, bunun işi tamam artık. Alıyorum. Çok güzel jölelendi. Şimdi kalıbıma portakal peltesini alabilirim. Ben şöyle bir silikon kalıp kullanacağım. Kalıbımı suyla ıslatıp şöyle bir çalkalayıp döktüm suyunu. Şuraya alayım kalıbımı. Şöyle kalıbımıza öncelikle portakallı peltemizi döküyoruz. Şimdi bu pelteyi soğuması için dolaba kaldıracağım. Önce bir on dakika oda sıcaklığında bekleyecek. Ardından hızlı soğuması için dolabın buzluk bölümüne kaldıracağım. Şimdi sıra geldi tatlımızın irmikli kısmını yapmaya. Bunun için toz şekeri ve irmiği tencereme alıyorum. Ve bir tel yardımıyla üzerine karıştırarak sütü ekliyorum.
Şöyle bir yirmi otuz saniye karıştırdıktan sonra artık ocağa alabilirim. Şimdi aynı portakal peltesinde yaptığım gibi kıvam alana kadar pişirmeye devam edeceğim. Kıvam aldığını gördüğümde de yanımda tereyağı, portakal kabuğu rendesi ve vanilyam var. Bunları ekleyeceğim. Evet, dolapta soğuttuğum peltemi de yanıma aldım. Şimdi artık üzerine sütlü irmik tatlımı dökebilirim. Şöyle bir tane spatula alayım yanıma. Şöyle gezdirerek. Eğer elinizde böyle silikon bir kalıp yoksa evdeki herhangi bir kek kalıbına streç film sererek de aynı şekilde böyle şekilli bir tatlı çıkarabilirsiniz. Ben şu dibindekini de almak istiyorum. Şöyle biraz da düzleyelim. Ya da e, mesela bir borcam kabın tabanına önce irmik tatlısını sonra portakallı pelteyi dökerek böyle dilimli şekilde de servis yapabilirsiniz. Hani illa bu şekilde e, bir kalıbın içine yapmanız gerekmiyor tatlıyı. Şimdi tatlım bir on beş dakika kadar oda sıcaklığına gelsin. Ondan sonra üzerine streç film kapatacağım ve dolaba soğuması için kaldıracağım. Eğer çok aceleniz varsa buzlukta da soğutabilirsiniz. Buzlukta ortalama bir saatte iyice kıvam alacaktır. Ama tercihen buzdolabının alt kısmında üç dört saat dinlenmesi yeterlidir. Evet, tatlımı iyice soğuttum ve geldim. Şimdi sizin için hemen servis yapmak istiyorum. Şimdi servis tabağıma ters çevireceğim. Öncelikle şöyle ortalıyorum. Umarım becerebilirim. Ortalamaya çalışıyorum. Ve ters çeviriyorum. Ay çok cici görünmüyor mu ya? Bence harika görünüyor. Birazcık yamuk çıkarttım ama neyse artık <laughs> yapacak bir şey yok. Hemen şöyle servis tabağıma alayım. Vallahi bozmaya kıyamıyorum. O kadar güzel görünüyor.
Hem içinde portakal kabuğu var. Böyle tatlıları keserken ne yapıyorduk? Bıçağı her defasında temizliyorduk. Aslında biraz daha soğutmam lazım ama ben sabredemedim açıkçası. En güzeli bir gece dinlenmiş hali. Vaktiniz varsa bir gece önceden yapın. Şimdi şuradan çıkartmayı deniyorum. Şöyle size de göstereyim. Umarım kamera netliyordur. Çok güzel oldu. Mis gibi de kokuyor. Hem üzerinin portakalı hem irmik tatlısına eklediğim portakal kabuğu acayip güzel bir aroma verdi. Şimdi müsaadenizle hemen tatlımın tadına bakmak istiyorum. Mükemmel. Aroması, o aromanın oranı, kıvamı, her şey mükemmel olmuş. Dediğim gibi ben fazla dondurmaya <laughs> sabredemedim. Bir an önce hemen çıkarıp servis yapmak istedim. Bir gece önceden ya da dört beş saat buzdolabında bekleterek servis yapacaksanız sorunsuz bir şekilde kalıptan çıkarabilirsiniz. Umarım tarifimi denersiniz ve düşüncelerinizi benimle paylaşırsınız. Kanalıma yeni geldiyseniz yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.